Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte saatlerle ilgili sorular çözeceğiz. Saat dokuz otuz beşte başlayan gençlerin katıldığı ilkbahar gençlik koşusu bir saat kırk beş dakika sürmüştür. Bu koşu saat kaçta biter? Şimdi e, saat dokuz otuz beşte başladığına göre dokuz otuz beşe bir saat kırk beş dakika ekleyeceğiz. Ancak e, dakikayı dakika bölümüne, yani dakikayı dakikanın altına, saati de saatin altına yazarsak bizim için daha doğru bir toplama işlemi olur. beş ile beşi topladık on, onun sıfırı elde var bir. dört üç daha yedi, bir de elde sekiz. Şimdi öncelikle kendi içerisinde dakikayı topluyoruz. Daha sonra da kendi içinde saati topluyoruz. dokuz bir daha on. Saat on seksen. Böyle bir şey var mı? Yani hiç böyle bir şey duyduk mu bugüne kadar? Saat on seksende koşu biter. Zaten buranın en fazla kaç olabileceğini biliyoruz. elli dokuz olabileceğini biliyoruz. altmış olduğu anda e, buradaki on bir saat ileriye gidiyor. Yani burası e, altmıştan altmış ve daha fazlası olursa demek ki biz buradan bir altmış dakika alacağız. Saate bir saat ekleyeceğiz. Çünkü altmış dakika bir saate değil mi? E, eğer burası e, yüz yirmi, iki yüz, üç yüz gibi olursa isterseniz bölebilirsiniz. E, isterseniz de seksenden altmışa, hani bir tane altmış olduğunu ben zaten görüyorum diye düşünüp seksenden altmışa çıkarıp yirmi dersiniz. E, burayı bir tane artırıyoruz. on ne oluyor? on bir oluyor. Çünkü buradaki altmış dakikayı ekliyoruz buraya. on saat on bir yirmi diye cevap verebiliriz. Veya burada on sekseni gördükten sonra sekseni altmışa bölelim. bir kere altmış altmış. seksenden altmış çıktı yirmi. Bu ne demek? bir saat yirmi dakika seksen dakika oluyor. O zaman bir saati saat bölümüne ekliyoruz. E, saat ondu, on bir oldu. Dakika bölümüne de yirmi yazıyoruz. on bir yirmi oldu. İster böyle yapın, ister böyle yapın. E, şu şekilde yaparsanız bütün hani dakikadan saate çevirme e, sorularını hepsini de yapabilirsiniz. Yani buraya iki yüz seksen de olsa bölersiniz. Ona göre işte şu kadar saat, şu kadar dakika diye cevap verebilirsiniz. Ne yapıyormuşuz? Dakikayı dakika bölümünün altına, saati saatin altına yazıyormuşuz. Eğer burası altmış ve üzeri çıkıyorsa demek ki diyoruz ki saat on seksen diye bir şey olamayacağı için altmış dakikayı bir saate çevirip saat bölümüne ekliyormuşuz. Bu durumda da sekseni altmışa bölerek bir saat yirmi dakika daha eklemem gerekiyor şeklinde düşünüp ona bir ekledik. on bir, on bir, yirmide diye cevap veriyoruz. Tabii ki böyle anlatırken uzun sürüyor. Hep söylüyorum ama çözerken daha hızlı olacaktır kendi başınıza çözerken. Sabah saat yedi otuzda yürüyüşe, yürüyüşe başlayan üç kardeş bir saat on beş dakika yürüyorlar. Yürüyüşleri bittiğinde saat kaçı gösterdi bulup model üzerinde gösteriniz diyor. Saat yedi otuzda yürüyüşe başlamışlar. Saat yedi otuzda.
üç kardeş bir saat on beş dakika yürüyorlar. Yürüsünler bakalım. bir saat on beş dakika yürüyorlar. Yürüyüşleri bittiğinde saat kaç gösterir diyor. sıfır beş daha beş, üç bir daha dört. yedi ile de bir topladık sekiz. Saat sekiz kırk beş olur diyoruz. Saat sekiz kırk beş altmıştan daha fazla değil. Yani biraz önceki sorumuzdaki buradan dakikayı alıp saatin üzerine ekleme ihtimalimiz yok. Saat sekiz kırk beş nasıl gösteririz? Ortaya bir noktamızı koyalım. Akrebimizi sekize, e, yel kovanımızı da şöyle gösterdiğimiz zaman tabii ki de yanlış yapmış oluruz. Neden yanlış yapmış oluyorduk? Ne söylemiştik? Demiştik ki saat sekiz kırk beş ise birazdan saat dokuz olacak. Onun için akrebimizi tam sekizin üzerine değil de birazdan dokuzun üzerine gelebilecek şekilde ayarlarsak şöyle kırk beş geçiyor. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Şu şekilde gösterirsek evet şimdi saat sekiz kırk beş. Bir diğer ifadeyle dokuz olmasına on beş dakika var. dokuza çeyrek var da diyebiliriz. iki saat yirmi dokuz dakikalık bir otobüs yolculuğundan sonra piknik alanına geldik diyen biri kaç dakika yolculuk yapmıştır diyor. Zaten ne kadar süre yaptığı ortada değil mi? Ve bize dakika olarak söylesek acaba kaç dakika olur diye soruyor. Yani biz iki saat yirmi dakika, yirmi dokuz dakika diye değil de şu kadar dakika diye ifade etmemizi istiyor. O zaman biz şöyle düşünmemiz doğru olmaz mı? Ben iki saat alsam, dakikaya çevirsem, sonra da bu dakikanın üzerine eklesem işte şu kadar dakika yapmıştır diyebiliriz. bir saat altmış dakika olduğuna göre bir saat altmış dakika. Peki iki saat kaç dakika yapar diye düşünürsek ister altmış ile altmışı toplarız, istersek de altmış çarpı iki deriz. iki kere altı on iki, yüz yirmi dakika iki saatten geldi. yirmi dokuz dakikayı da üzerine ekliyoruz. Eklediğimizde ne oluyor? yüz kırk dokuz dakika yapıyor. Bir diğer sorumuza geçelim. Kar yağıp yollar kapanınca üç saat yirmi beş dakika yardım bekledik. Yardım geldiğinde saat on sekiz elli idi. Biz yardım beklemeye başladığımızda saat kaçtı? Bulup model üzerinde gösteriniz diyor. Kar yağıp yollar kapanınca üç saat yirmi beş dakika yardım bekledik. Yardım geldiğinde saat kaçmış? on sekiz elli imiş. Kazayı kaçta yaptık diyor. Kazayı kaç saat önce yapmışlar? üç saat yirmi beş dakika önce yapmışlar. Hangi saatten? on sekiz elliden üç saat yirmi beş dakika önce yapmışlar. Eğer soruyu anlamadıysak tekrar okuyabilirsiniz.
Evet, şimdi çıkarma işlemi yapıyoruz. Dakikaları kendi içerisinde, saati de kendi içerisinde. Aynı toplamada yaptığımız gibi. sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. ondan beş çıktı beş. dörtten iki çıktı iki. on sekizden üç çıktı. sekizden üç çıktı beş. Bir daha aşağı indirdik. on beş yirmi beşte kaza yapmıştır diyoruz. on beş yirmi beşi nasıl gösteriyoruz? Şimdi e, burada görmüş olduğunuz gibi on beş yazmıyor. Nasıl yapıyorduk? on ikinin üzerine sayıyorduk. on iki burada yazıyor. on üç, on dört, on beş. on beş, yirmi beş. İsterseniz bu üçün tam üzerinde olmaz, biraz buralarda olur diye o şekilde de çizebilirsiniz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Saat on beş, yirmi, yirmi beş şeklinde olacaktı cevabımız. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Annem çamaşır makinasına, makina, bu makina yanlış olmuş değil mi? Burası E şeklinde olacak. Makina diye değil, makine diye yazılır. Ondan dolayı da burası da E olur. Annem çamaşır makinesine, bakın bir tane harfin değişikliği, üç, iki tane harfi daha etkiledi. Burası İ olacak, burası da E olacak. Annem çamaşır makinesine koyduğu çamaşırları e, makinenin yüz kırk altı dakikada yıkaması için programladı. Çamaşırların yıkanma süresi e, saat ve dakika cinsinden belirleyiniz. Şimdi sorumuzda saat ve dakika cinsinden diyorsa bir saat on dakika, iki saat elli dakika gibi bir ifade kullanmamız gerekiyor. yüz kırk altı dakikalık bir yıkama programına atılmış çamaşırlar. Şimdi biz bu yüz kırk altı dakika içerisinde kaç tane altmış varsa o kadar saat ve e, kalanında o kadar dakika diyeceğiz. Şimdi yüz kırk altı dakikamızın içerisinde acaba kaç tane altmış var? Öncelikle bunu bulalım. altmış veya şöyle düşünelim. birin içinde altmış yok, on dördün içinde altmış yok, yüz kırk altının içinde altmış arayacağız o zaman. Ee, kolay bulmak için altmışar altmışar saymak belki zor gelebilir. altmışar altmışar sayıp şu on dördü düşünsek acaba yakın e, kaç yazabiliriz buraya diye düşünebiliriz. altı, on iki, on dörde yakın. Bir yazalım bakalım iki diye. iki çarpı sıfır, sıfır, iki kere altı, on iki. altıdan sıfır çıktı altı, dörtten iki çıktı iki, birden de biri çıkardık sıfır. Şimdi bu kalanımız kaçtan kaldı? Dakikadan kalan. E, dakikadan kalan dakikadır. E, burada kaç tane altmış varmış? iki tane altmış varmış. iki tane altmış dakika, iki saat. Kalan yirmi altı dakikamızda yirmi altı dakika olarak yazıyoruz. Demek ki nasıl bir program atmış? iki saat yirmi altı dakikalık bir programa atılmış çamaşırlar. Beyza ile Eda'nın tenis maçı saat on dört otuzda başladı. Tam yüz yirmi dakika sürdü. Tenis maçı bittiğinde saat kaçtır?
Model üzerinde de gösteriniz diyor. Önce sonucumuzu bir bulalım. on dört otuz. Öğretmenim siz demiştiniz ki saati saat bölümüne, dakikayı da dakika bölümüne yazın. Sonrasında da toplayın demiştiniz. Ama burada sadece yüz yirmi sekiz dakika var. Ben şimdi gidip bunu yüz yirmi sekiz dakika olarak buraya yazayım mı? Ee, yazabilirsin. Yazdıktan sonra e, şimdi yapacağımız işlemi yapabilirsin. Tercih senin. Şimdi e, yüz yirmi sekiz dakikanın içinde belli ki e, saat var. Yani altmıştan daha yüksek olduğu için şu kadar saat, şu kadar dakika diyeceğiz. Ben de şöyle düşünüyorum. Ben şu kadar saat, şu kadar dakika diye bulurum. Saatin altına saati, dakikanın altına dakikayı yazarım diye düşünüyorum. Bu şekilde çözmeyi tercih ediyorum. yüz yirmi sekizi altmışa bölüyoruz. altmış, yüz yirmi altı, on iki. Buradan düşünüyoruz. iki kere sıfır, sıfır. iki kere altı, on iki. yüz yirmi sekizden yüz yirmiyi çıkardığımızda sekiz kalıyor. Yani ne demek bu? iki saat sekiz dakika. O zaman iki saat, buraya sekiz yazarsak iki, iki saat seksen dakika olur. Bu da yanlış. Buna da lütfen dikkat edelim. iki saat sekiz dakika dediği için sekiz buraya yazılır değil mi? Birler basamağının altında birler basamağını yazacağız. Burası boş. iki saat sekiz dakika bu şekilde yazılır. Lütfen bu söylediklerime dikkat edelim. Bildiğimiz soruyu yanlış yapmayalım. sekiz sıfır daha sekiz, üç sıfır daha üç, on iki ile de dördü topluyoruz. on altı yapıyor. on altı otuz sekiz. Model üzerinde gösterelim. on altı yazmıyor. O zaman on ikinin üzerine sayacaktık. on ikiden sonra on üç, on dört, on beş, on altı. Saatimiz on altı otuz sekiz. on altı, akrebimiz on altı, otuz sekiz. Tam dördün üzerine yapmayacaktık. Biraz ilerisine yapacaktık. Yine düzeltelim. Ben kasıtlı olarak bu şekilde yapıyorum ki daha sonrasında siz şunu fark edin. Birazdan saat beş olacak. Ben bunu şöyle biraz daha beşe yaklaşmış bir şekilde yapabilirim diye düşünmeniz gerekiyor ki e, saatleri örneğin bu tam yirmi sekizin üzerinde olsaydı dörde yirmi mi var, beşe yirmi mi var, karıştırmamanız için bu şekilde söylüyorum. Bu şekilde anlatıyorum. Sayalım. Kaç geçecek? otuz sekiz geçecek. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. otuz beşten sonra otuz sekiz dediği için her bir çizgiyi bir dakika sayıyor. otuz beşti, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. Tam otuz sekizin üzerine yaptık ve cevabımızı da modelledik. Sabah saat yedide işe başlayan bir işçi sekiz saat çalışarak işini bitirmiştir. İşi kaç dakikada bitirmiştir?
Sabah saat yedide başlamış. sekiz saat çalışmış. Dakikası yok. Tam sekiz saat çalışmış. O zaman biz de sekiz saati ekleyelim. sekiz, yedi daha on beş. Modelleyelim. Saatimiz on beş olacak. on ikinin üzerine sayıyoruz. on üç, on dört, on beş. Bu şekilde olacak. Hafta sonu sabah saat sekiz on beşte bisiklet sürmeye başlayan bu aile yüz kırk beş dakika bisiklet sürüyor. Bisiklet sürmeyi bitirdiklerinde saat kaç olmuştur? Model üzerinde gösteriniz diyor. Hafta sonu sabah saat sekiz on beşte bisiklet sürmeye başlayan bu aile yüz kırk beş dakika. Biraz önceki yaptığımız gibi buradaki sorumuzda mesela yüz yirmi sekizi ne yaptık? altmışa böldük. Biraz önceki sorumuzda ne yaptık? yüz kırk altıyı altmışa böldük. Farkındaysanız dakikayı saate çevirmek için hep aynı şeyi yapıyorum. yüz kırk beşi altmışa bölelim. altmış, yüz yirmi, yüz seksen diye gidiyor. altışar, altı, on iki, on sekiz. Sonuna sıfır koyarak ilerleyebilirsiniz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Hızlı bir şekilde düşünmek için. iki kere sıfır, sıfır, iki kere altı, on iki. beş aşağıya, dörtten iki çıktı iki, birden bir çıktı sıfır. iki saat yirmi beş dakika. Dakikadan kalanı dakika olarak ifade ediyoruz. yirmi beş dakikayı dakika bölümüne yazdık. Saat bölümünün altına ne yazacağız? iki yazacağız. Yazalım. Ve toplayalım. beş, beş daha on, iki, bir daha üç. sekiz ile ikiyi topladık on. Cevabımız ne oluyor? on otuz oluyor. Akrebimizi çiziyoruz. Saat onun üzerinden geçmiş akrep. Saat onun üzerinden geçmiş. Ve burada durmuş dakikamızda. Neden? otuz dakika diyor. on buçukta diyebiliriz değil mi? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Cevabımız on otuz.